Samsun'da denizde boğulma tehlikesi geçiren kızını kurtarmak isterken boğularak hayatını kaybeden Murat Akbaş son yolculuğuna uğurlandı. Atakum ilçesi Çatalçam mevkisi sahilinde meydana gelen olayda Murat Akbaş kızı ile birlikte serinlemek için Karadeniz'e girdi. Karadeniz'in hırçın dalgaları arasında boğulma tehlikesi geçiren kızının yardımına koşan babası Murat Akbaş suda kayboldu. Sudan çıkarıldıktan sonra kalbinin durduğu tespit edilen Murat Akbaş'a ilk müdahaleyi olay yerinde yapıldı. Kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak hayatını kaybetti. D S İ'de kaporta ustası olarak çalıştığı öğrenilen iki kız çocuğu babası Murat Akbaş'ın cenazesi bugün Yenidoğan Camisi'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Tuğçenur Akbaş'ın ise hastanede tedavisinin devam ettiği öğrenildi.